Merhabalar dostlarım. Bugün 8. bölümde Rabbini bilmek bölümünü işleyeceğiz. Bir insanın kendi zihniyle özdeşleşirse, illüzyonuyla özdeşleşirse, onun diktatöryasına girerse, ruhsal olan itilimler ve tesirler bir anlam ifade etmeyeceği için birey özgürleşeceği deneyimlerden kendini esirgeyeceği ve uzaklaştıracağı için sınırlı ve sonlu olan, yani robotik vasıtanın sahte bilinci, sahte benliği olan biyokompütürüyle ve biyokompütürdeki yaratmış olduğu illüzyoni düşüncelerden kendini arındırılması lazım. Geçenki bölümde kendini bilmek için gözlemci olmayı önerirken bu bölümde kendini bilmek, Rabbini bilmek, tekamül etmenin, Rabbini bilmek yani yüksek benliğinin farkına varmak için ne yapmamız lazım? O despotizmi, o yalandan yalan, illüzyondan illüzyon yaratan düşünce tarzımızı durdurmamız ve onu etkisiz hale, zihinsizlik haline geçmemiz lazım ki, yani kabuğu kırıp özle bütünleşmemiz lazım. Öze gitmemiz lazım. Kabuk öze gitmemizi engelliyor. Cevizi kırmamız lazım. Yemişi, özü, meyveyi, yemişi yememiz lazım. Yaşam yeni deneyimlere, bilinmezi bilinir yapmaya doğru ilerleyecek isek, evrim basamaklarında ilerleyecek isek ancak ve ancak bunu yapmamız gerekiyor. Başka çaresi yok. Dolayısıyla kendini bilmekte robotik vasıtayı gözlemleyeceğiz. Rabbini bilmekte ne yapacağız? Meditasyon nedir? Meditasyon yapılan bir şey midir? Olunan bir şey midir? Meditasyon olunan bir şeydir. İnsanın kendi zihinsizlik haline geçebilmesi için bir öğretiye göre boşluğa girmesi lazım. Yani bir insan Allah dediğimiz sonsuz, sınırsız, mutlak bilinç, tek ve bir bilinç bütünlüğü olan Allah dediğimiz o potansiyel bütünlük, son hiçliğin ve hepliğin sahibi olduğuna göre biz burada hepleşmeye geldiğimiz için, yani birleşmeye, bütünleşmeye, maddi olanın ruhsal olanın kaynağıyla bütünleşmeye geldiğimize göre bu bütünleşmeyi engelleyen, bu kabul bilincini engelleyen, ayrılık illüzyonu yaratan, bedenin bütünden ayrıymış illüzyonunu yaratan bu dualite dediğimiz algıyı doğru yönetmemiz gerekiyor, aşmamız gerekiyor. O eşiği aşabilmemiz lazım.
İllüzyondan illüzyon yaratmak kolaydır da illüzyonu aşıp realiteyi hakikaten realitesine dönüştürebilmek zordur. Onun için kendi şiirimizi, kendi destanımızı, kendi Everest'imizi, kendi doruk deneyimlerimizi, kendi zaferimizi, kendi mührümüzü hayata vurabilmek için kuantum alanında, holografik evrende yaşadığımıza dair bir iz bırakabilmek için robotik vasıtanın düşüncesiyle yarattığı illüzyondan yakamızı kurtarmamız lazım. Bunun için de tabii ki ruhsal, Rabsal ve teknolojik yöntemleri, kültürü almak lazım. Ruhsal, Rabsal ve teknolojik, tabii bu kültürü alabilmek için 6.000 yıllık dinler dönemi vardı. Bu dinler döneminde Musa'dan bu zamana kadar, Musa'dan 10 emirden bu zamana kadar İslamiyet'e ve 1500 yıl geçen süre içerisinde, 1400 yıl süre içerisinde ilahi metinlerin ve peygamberlerin gönderdikleriyle evrim yapmaya, gelişmeye ve tekamül etmeye ve kendi özsel varlığımızın farkına varmaya, biyokompütürle enerjetik kompütürü birleştirip oradan da anacan kaynağıyla ve oradan da ilahi mekanizma ve süper makro dediğimiz tanrısal kaynağımıza ulaşabiliriz, ulaşabilmeliyiz. Oradan da tabii kadiri mutlak. Yani bütün özler ona aittir. Eğer biz özle bütünleşirsek bize aittir. Dolayısıyla bizim olanı hak etmemiz ve sahip çıkabilmemiz için bu ikili ve dualite dediğimiz bu oyunun, bu karmaşık, kafa karıştırıcı, kaotik, karanlık ve şeytani güç odaklarının hile ve tuzaklarıyla sık sık kesintiye uğrayan arayışımız ve ilerleyişimizi belini kırabilmek için, onu etkisiz kılabilmek için önce kendi içimizdeki karanlığı, kendi içimizdeki yalanı, kendi içimizdeki illüzyonu, kendimize karşı savaşı kazanmamız lazım. İşin gerçeği bu. Bu savaşı kazanma yolculuğunda bireysel değişim, dönüşüm çalışmalarım var. Ona katılabilirsiniz. Daha büyük kayıplara uğramaktansa bir rehberlik daha akıllıca olur diye düşünen dostlarımız olursa yardımcı olurum. Hikayenizi dinlerim. Ücretsiz bir ön görüşme yaparım. Katkıda bulunacağım bir şeyse, yani sizin programınız sizin yüksek benlik önermelerinize uygun yaşam tarzı alışkanlıklarınız ile hedefleriniz tutarlıysa çalışmayı kabul ederim. Tutarlı değilse edemem. Bunu da bilmiş olun. Herkese bu anlamda çalışmıyorum.
Dedik ki kendimize, kendi karanlığımıza, kendi yalan ve illüzyonumuzu yaratan her türlü şeye karşı gelmemiz gerekiyor. Dünya bilincimizi yatay fişi, yatay tekamül dediğimiz, yatay algı dediğimiz fişi çekip dikey algıda ilerlememiz gerekiyor ve kendi beşeri halimizi gözlemleyebilmemiz gerekiyor. Evrensel manada objektif ve nesnel olarak yüksek benliğin yaşam tarzı alışkanlıklarına uygun yaşayıp yaşamadığımızı anlayabilmenin en iyi yolu meditasyonun illüzyonu ve zihnin düşüncesizlik halini yaratmamızdan geçtiğini mutlaka çok iyi anlamamız gerekiyor. Başka türlü kölelikten kurtuluş yok. Başka türlü kendi kulumuza kulluk etmekten başka çaresiz bir duruma düşüyoruz. Çaresiz bir duruma düşüyoruz. Kendi kula kulluk etmiş oluyoruz. Yani bizim insani ve beşeri halimize kendi tanrısal varlığımızı kurban ediyoruz ve ilahi olanı, tanrısal olanı, ruhun dinamizmini, ruhun coşkusunu, neşesini, mutluluğunu, bilgeliğini yaşayamıyoruz. Bu da bizi sürekli bunalıma itiyor, sürekli kayıplara itiyor sevgili dostlarım. Dolayısıyla burada yapılması gereken şey meditasyon, transandantal meditasyondan bahsetmiyorum. Trans hali, aşkınlık hali, bilincin ve dünyadaki realiteni koparacak şekilde aşırı çalışmaları önermiyorum. Sadece ve sadece gözlerinizi kapayın, derin derin nefes alıp verin. Düşünmemeyi de düşünmeyin ve kendi içinize doğru bir yolculuğa çıkın. O boşluğa girin, o boşluktan Beşer Ramazan Özdemir'i gözlemleyin. Siz tabii Ahmet, Mehmet, isminiz her neyse, Emine, Mine, Jale, Jülide, Hacer, işte her neyseniz onları kendi beşer robotik vasıtanızın yüksek benliğinize uyumlu yaşayıp yaşamadığını gözlemleyecek bir şekle de sokun. Tabii bunların da kendi içinde incelikleri var. Yaşam dersinizi bilmeden nerede hata yaptığınızı, nereden korktuğunuzu, neden çekindiğinizi bilemezsiniz. Yaşamı bir paket programı olarak düşünmek lazım. Yani biz bir alışveriş merkezine gidip de ya benim canım şimdi şunu istiyor, bunu istiyor, şunu alayım, bunlardan hoşlanmıyorum diyemiyoruz. Hayat bir açık büfe değilmiş, öyle söyler başka bir anlayışa göre. Dolayısıyla hayat bir açık büfe olmadığına göre yüksek benlik önermelerimizle bu robotik vasıtamızı, canlılığını sürdürdüğümüze göre o halde bu robotik vasıtamızın bize ne kazandırdığını saatimize de bakalım. Robotik vasıtamızın bizim İllüzyonumuza illüzyon katmasını engelleyebilmemiz gerekiyor ve onu kontrol ve disipline edebilmemiz gerekiyor. Rabbimizi bilmezsek, yani anacan kaynağı, tabii öz bütünleşimi, önce öz, bedende ruh yoktur, bedende öz vardır. Yani ruh anacan kaynağımızın parçası vardır. <coughs> Dolayısıyla, <clears throat> pardon, kusura bakmayın. Dolayısıyla Rabbini bilme yolculuğu sonsuz bir yolculuktur. İllüzyon çok kolaydır. Her gün 5 duyu hapishanesine gözlerinizi açıyorsunuz ve astral seyahatten, yani boyutlar arası realiteden uzaklaşıyorsunuz. 7 tane bedeninizi 3 üst üste giydirilmiş gömlek, elbise gibi düşünebilirsiniz. 7 tane, bir tanesi görünüyor, diğerleri de var ama diğerleri de en az fizik beden kadar kıymetli ama 5 duyuyla algılanamadığı için onlarla nasıl çalışmanız gerektiğini bilmiyorsunuz. Bu 7 tane bedenin biri fizik ve diğer 6'sı siptül olan bedenin kundalini, yani kök çakrada bir enerji bütünleşmesi vardır. Bu kök çakradaki enerji uyarılması ve bütün fizik bedenin ve omurilik sıvısıyla diğer iyonize edilerek diğer siptül bedenlerin de uyarılması ve aktive hale getirilmesi, aktifleştirilmesi gerekiyor. Kundalini uyanışı deniyor buna. Nirvana 3. göze kadar çıkmaktır. Yeterli değildir. 7. boyuta da çıkmak. Hatta 12 boyut olduğu söylenir. 7'si fizik bedeninde, 5'i fizik bedenin dışındaki siptül bedenlere bağlı olarak. Dolayısıyla bu yolculuğa, yani Rabbini bilme yolculuğu uzun, meşakkatli bir yolculuktur. Everest'e kolay çıkılır. Tabii çıkıp da bir sürü ölenler var. Ondan somut maddi bir şey yapılır. Zordur ama yapılır. Mümkündür ama spiritüel arayış, buluş ve yaşayış Everest'e çıkmaktan, somut bir şeyi keşfetmekten, icat etmekten onlarca kat daha zordur. Bu basitleştirip size izah etmeye çalıştığım şeyin zorluğunu anlayarak hareket edin demek istiyorum. Bu video kayıtlarından refere alınarak, bu video kayıtlarını kaynak göstererek kendi başınıza negatif programlar açmanız durumunda sorumluluk kabul etmiyorum. Sizi tanımıyorum, size direkt bir mesajım yok. Genel bilgilendirme söylüyor, konularında konuşuyorum.
Medyamik bir çağdayız. Herkesin kanalları açılmaya başladı. Kimisi cin, kimisi şeytan etkisinde kaldığını düşünüyor. Kimisi ego zihnine aykırı mesajlar alıyor, onunla kavga ediyor, onunla çatışıyor. Yani insanoğlu ciddi bir bunalım içerisinde ve içinde neler olup bittiğini manevi benleriyle, makrolarıyla, altın meleğiyle fizik beden arasında ilişki ve köprüleri kuramıyor, dengeleyemiyor. Yani Rabbini bilemiyor. Yani onu yaratan ruhani kaynağın yasalarını anlayamıyor, anlamakta zorluk çekiyor. Bu konularda size yardımcı olmak için bu videoları hazırlıyorum. Bir sonraki videoda tekamül etmek konusunu, tabii hiçbir zaman kendini bilmek bitmez, hiçbir zaman Rabbini bilmek bitmez, hiçbir zaman tekamül etmek, nereye doğru tekamül edeceğiz? Bununla ilgili bir giriş yapacağım önümüzdeki videoda. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.